Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinin karşısı Suriye'nin Resulayn kentinde P K K Y P G'li teröristler tarafından düzenlenen hava saldırısında şehit olan Devlet Su İşleri Operatörü Cihan Gökkaya'nın cenazesi törenle memleketine uğurlandı. Barış Pınarı Harekatı ile terör örgütlerinden arındırılan Suriye'nin Resulayn kentinin güneyindeki Tel Temir bölgesinde dün akşam saatlerinde P K K Y P G'li teröristler tarafından düzenlenen saldırıda Devlet Su İşleri'ne ait iş makinesi isabet aldı. Saldırıda iş makinesinin operatörü Cihan Gökkaya şehit oldu. Güvenlik güçleri saldırıyı düzenleyen teröristlerin bulunduğu bölgeye ateş altına aldı. Cihan Gökkaya'nın cenazesi bölgeden alınıp Şanlıurfa'ya getirildi. Balıkesir'den geçici görevle Suriye'ye geldiği belirtilen Gökkaya'nın cenazesi sabah saatlerinde Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin morgundan alınarak tören için Şanlıurfa Havalimanı'na getirildi. Burada düzenlenen uğurlama törenine Şanlıurfa Vali Yardımcısı Abdullah Abid Öztoprak, Büyükşehir Belediye Başkanı Vekil Ahmet Kaytan, yirminci Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Oktay Ağbuga, İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Metin Düz, protokol üyeleri ve devlet su işleri çalışanları katıldı. Şehit operatör Cihan Gökkaya'nın özgeçmişinin okunduğu törende Türk bayrağını sarılı tabutu Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tola'nın duasının ardından askerlerin omuzlarında uçağa taşınarak memleketi Balıkesir'e gönderildi.